Of, harika bir gol geldi Davies'ten. Benzema gibi vurdu topa. Nasıl vurdu böyle? Harika bir boşluk yakaladık Davies'le. Şu doksan direğine doğru giderse. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Alphonso Davies'e çıkardığımız hesapla online maça çıkacağız. Onu farklı yerlerde deniyoruz nasıl performans sergiliyor diye. Öncelikle sol bekte oynatmıştık kendi orijinal pozisyonunda. Sonrasında ofansif orta sahada denedik. Şimdi de santrafora yerleştirelim. Santraforda oynayalım istiyorum. Fakat bu hesabımızda oyuncu sıkıntısı var. O yüzden sağ bekte David Beckham'ı, sol bekte Rijkaard'ı kullanıyorum. Orta alan oyuncu kalmadı. Rivaldo'yu da göbek olarak yerleştirdik. Alphonso Davies'i bir de en, en ileri uçta deneyelim. Böyle bir challenge maçı gibi bir şey olacak. Hemen rakibi aramaya koyulalım. Bu hesabımızda da derecemizi dokuz yüz yetmiş dokuza kadar çıkardık. Maç diye de dokuz yüz ve üzeri yüz MyClub parası aldığı için maç diye o şekilde giriş yaptım. Önce dokuz yüz dereceye ulaştık. Sonrasında maç diye katıldık. yüz MyClub parasını da bu şekilde hem almış olacağız. Rakip de gelmek üzere, bağlantı durumu kontrol ediliyor dedi. Bu hesapta oyuncu sıkıntısı var. Ama bir iki hafta içerisinde gayet güzel bir hesap olacağını düşünüyorum. Box Draw'dan da top, top açılımı gerçekleştiririz. Sonrasında bir de Player of the Week ikon paketinden de rakip arkadaş Manchester United seçmiş bir rakip, derecesini yükselterek geliyor. Rakibin kadroya bakalım. Onda da sıkıntı var. Onda da düşük seviyeli futbolcular. Maça Manchester United rakibimiz başladı. Park Ji-sung, Roberto Carlos, For-, Forlan etkili bir kart. Uzun pas attı. Nedved tam kaparken rakipte kaldı top. Gol yiyerek başlamayalım. Şimdi bir hızlı çıkma şansımız var. Top Davies'e ulaşmadı. Davies'e de bir Rashford diyesim geliyor. Forvet'te de onu oynatınca Davies'in koşusuna doğru çok güzel. Haydi Davies. Bir şut. Of, harika bir gol geldi Davies'ten. Benzema gibi vurdu topa. Nasıl vurdu böyle? Bir daha izlediğimizde dalan şut oldu. Top yükselip aşağı öyle bir güzel indi ki harika vurdu. Bildiğin santrafor vuruşu yaptı. Çok klas bir gol. Davies'ten hiç bekledim, beklemediğimiz tarzda bir gol geldi. Delete. Campbell. Şimdi yiyebiliriz. Arkaya kaçtı mı derken vuruş kötü geldi. Davies'in savunma arkasına koşusu, vuruşu birinci sınıf forvet vuruşu oldu. Pirlo, Rivaldo. Bizim oyuncular biraz erken yorulabilir. Çünkü ofansif orta saha oyuncuları birçok yerde oynuyor. Faul yok. Offside olmasın. Offside oldu. Rakip kanatlardan gelirse bizim kanattaki bekler de zaten bek oyuncusu değil. Rijkaard var. O da hızlı değil. Beckham da diğer tarafta. Oralardan hücum yapabilir. Ortalar yapabilir. Rakipte de Hulk varmış. Bir çalım denemesi başarısız oldu.
Koç Davies çok iyi. Harika bir boşluk yakaladık Davies'le. İkinci gol köşeye. Aha direkt. Bu sefer olmadı. Sağ ayağını aldık ki normalde iki ayağını da kullanabiliyor. Çok kötü vurdu. Yani ilk vuruşta, ilk gol, e, goldeki vuruşunu tekrarlayamadı. Golde harika vuruş yaptı da burada gerçekten kötü bir vuruş geldi. Ya bu yakışmadı. Yoksa iki, ikinci golümüzü atacaktık. Maçın adamı seçilebilirdi. Rummenigge, Forlan, Rummenigge'ye geçmedi. Rakipte Carvajal girdi. Hulk, Pirlo çok iyi kademeye geldi hemen arkaya. Pirlo'nun efsane kartı. O da doksan dakikayı çıkaramayabilir. Erken yorulan bir futbolcu. Rakipte Hulk. Çok iyi geldi. Mustafa Muhammed out attı. Ben de forveti şimdi fark ettim. Mustafa Muhammed var rakip arkadaşta. Gümüş kart bir oyuncuydu. Çizelim. Çok net bir pozisyonu kaçırdı ama. Aynı bizim Davies'te kaçırdığımız gibi. Kanatta Forlan. İyi döndük. Davies'te bir şut. Kaleci Casillas çok etkili bir şut gelmedi. İlk yarının son anları derken ilk yarı bitti. Davies'e gol attığımız bir ilk yarı oldu. Bir tane de direkten dönen topumuz var. İkinci yarıya Davies'te biz başlayacağız. Hızlı bir çıkış yapsak Santra'dan bir gol çıkarabilir miyiz acaba? Bir Davies'e. Çok güzel. Geri gel Davies. Ceza sahası dışından bir şut şansı. Ama ne kadar kötü bir vuruş. Falso yaptık. Direkt abansaydık keşke. Bassaydık. Şimdi vur. Of, gole bak. Forlan'dan harika bir gol geldi. Az önce falso vuruşla kaçırmıştık. Bu sefer direkt yapıştırdım. Falso malso demedim. Füze yolladı. Forlan'ın bu kartı da şut anlamında çok etkili şutlar çekebiliyor. Manchester United ikon kartını çok beğeniyorum. Bu kartı da gayet iyi. Çarpıştık bir an. Özellikle de sırtı dönük de etkili oynayabilen bir futbolcu. Sırtı dönük alıp dönebiliyor. Rivaldo, Rivaldo her an yorulabilir. Maradona yoruldu. İlk yorulan futbolcu Maradona oldu. Davies'e geçti. Şu pas Rummenigge'ye bir gelseydi aşağıda Davies güzel koşu yapmıştı. Carvajal.
Davies'te bir gol şansı. Kaleci. Bir forvet olsaydı tabii bunun gol atma ihtimali çok yüksekti. Üçüncü pozisyonumuz Davies'le. Bir gol, bir direk, bir de kaleci kurtardı. Davies şuna bir kafa vuruşu yapar mı? Rummenigge geldi. Çizgiden çıktı. Davies'e gelmesini çok isterdik ama vuran futbolcu iyi de vurdu. Pirlo. Artık Maradona yürüyor. Rakipte Kant. Pirlo sever uzakları. Direkt. Forlan da yorulmuş artık. Ama Pirlo da gerçekten çok iyi vuran bir futbolcu. Efsane kartı da gayet iyi vuruşlar çıkarabiliyor. Ceza sahası dışından özellikle çok etkili vuruşlar yapabiliyor. Orta sahadan gol yemişliğim var kendisiyle. Artık güç kalmadı oyuncularda. Kırmızı bile yanmıyor. Tamamen simsiyah oldu. Ve maç bitti. Bol pozisyonlu bir maç oldu. Net pozisyonlarımız vardı. E, Davies'le üç tane yüzde yüz gol pozisyonu yakaladık. Birini değerlendirebildik. sekiz şutumuz var. beşi kaleye bulmuş. iki direğimiz vardı bir de. Oyuncu derecelerine bakalım. Rakipte altılar var. Biz deplasmanız. üç tane futbolcu yedi buçuk almış. Davies maçın adamı. Bir bakalım istatistiklerine. Bir golü var. dört şutun üçü kaleyi bulmuş. beş pasta beş isabet. Attığı golü de tekrardan şöyle bir baktığımızda bu kamera açısından gayet güzel vuruş çıkardı. Köşeye yolladı. Top yükselip aşağı doğru indi. Kalecinin de yapabilecek bir şey yoktu. Sertliği de ideal sertlikte. Şut gücü de gayet iyiydi. Ama kaçırdığı golleri de atması gerekirdi. Bir forvet olsaydı çok kızardık. Sonuçta bir sol bek futbolcusu. Derecemizi de dokuz yüz doksan yediye kadar çıkardı. Hemen bir maça daha çıkalım. Her an bin derece olabiliriz. Galip geldiğimizde kesin bin dereceye ulaşıyoruz, geçiyoruz da. Rakibe göre yüksek dereceli biri ise beraberlik de bize yetecektir. dokuz yüz elli üç derece bir arkadaşımız geldi. Bizim kadro bu şekilde. Rakip dört üç bir iki ile gelecek. Birkaç tane de güzel mor kart oyuncusu var rakip arkadaşın. Maça biz başlıyoruz. Bir santradan hızlı çıkış deneyelim. Rummenigge savunma arkasına alırsa topu önümüzde kaldı. Maça golle başlayacaktık. Top Davies'e gelmedi. Davies bu maça da golle başlayabilirdi. Maradona'dan şöyle oyun yönünü değiştirdik mi? Değiştiremedik. Top Forlan'a gelmedi. Ama dönen top bizde. Diego Forlan. Rummenigge. Maradona için çok ileride kaldı. Bir baskı sonuç getirebilirdi Gavi. Rakipte Gavi doksan sekiz seviyeli futbolcu. Ben geri çektim, bekledim. O da yavaş yavaş geldi.
Bir fake şut yapalım. Fa- faul yok mu? Evet, faul. E, hiç acele etmeyelim. Tehlikeli yerden bir faul, free kick kullanacağız. Davies'le deneyelim. Davies'in vuruşu bakalım nasıl? Açı biraz kötü ama en azından bir free kick bir şey çıkar mı? Şu doksan direğine doğru giderse hadi be, az farkla <laughs> avuta gitti galiba. Kaleci de uçtu ama e, tam böyle biraz daha kavis veremedi. Yoksa doksana doğru gidebilirdi. Kalede de Çeh varmış. Henüz daha kullanmadı. Pirlo indir onu. Tekrardan Davies'e doğru versek. Rakipte Van Dijk. Bir daha Davies. Davies yine harika bir şut. Yine harika bir gol geldi. Az önceki maçta olduğu gibi ceza sahasına girerken sert vuruş yaptı. Bu sefer de gol attı. Bu anlamda güzel. Bu vuruşları güzel ceza sahasına girerken de girdikten sonra kaleciyle karşı karşıya kaldığımızda sıkıntı, faul yok mu? Neredeyse tehlikeli yerde kaptıracaktık. O boşluk var orada. Rakibe tosladık. Gavi şut da çekmiyor. İyi pas verdi. Kaleci yeriz herhalde. Batis vurmadı. Biraz yavaş dönünce orada tabii önünü kapattık. İyi bastırdı. Elif Elmas. Sterling. Rakip bir türlü vurmadı. İyi kapattık orada da. Ben her an vurur diye bekliyordum. Davies'e geçmedi. Rummenigge, Van Dijk. Ama pas çok kötü. Dönen. Şimdi ayak koyduk. Davies'le ikinci gol gelmedi. Kötü bir vuruş. Bu sefer iyi vuruş çıkaramadı. İlk yarı biter galiba. Evet, ilk yarı bitti. Bu maçta da Davies'in golüyle bir sıfır başladık. Güzel bir gol attı. Geçen maça kıyasla baktığımız zaman biraz az şut oldu galiba. Evet. Geçen maç çok daha fazla şut çekmiştik. Güzel pas. İyi kapandı rakip arkadaş. Maradona. Bir falso. Az farklı avuta gitti. İyi kapandı. Zaten ceza sahası dışından vurmak gerekiyordu. İçeri doğru yaklaşamıyoruz. dört üç bir iki. İyi de kapandı. Dörtlü savunma önünde üç tane orta alan. Bir de ofansif orta sahası. Ceza alanının önü çok kalabalıktı. Biraz daha topu çevirebilirdi. Davies'in koşusuna doğru. Önümüzde kalmadı. Rakip de Fofana. Beckham.
Ortaya döndük. Pirlo. Kanattan gelen Rijkaard. Bek, bekte oynattığımız Rijkaard şu topu bir içeri doğru çevirebilirse. Kaleciden büyük bir hata. Direkt mi? Rivaldo'nun kaçırdığı gole bak. Çok net pozisyonu kaçırdı. Zaten sol ayaklı, güçlü ayağına gelmiş. Bomboş kale, direğe attı. Dönen de offside oldu. Pas. Forlan. Ver kaç geç. Yine tehlikeli bir yerde topu kazandık. Boşluğa bir koşu. Fofana iyi girdi araya. Davies. Bu sefer iyi vurdu. Davies bu sefer güzel vurdu. Ama kaleciye takıldık. Biraz donuyor, takılıyor oyun. Paslar da istediğimiz gibi gitmedi. Son atak rakipte, yukarıda boşluk var. Galiba golü yiyebiliriz. Son şans. Oo, kaçtı. Batistuta birazcık çektik mektik bir şeyler yaptık orada. Belki de ondan vuruşu bozuldu. Az farkla avuta gitti. bir bir de olabilirdi. beş şut çektik. Bir önceki maça göre az şutumuz var. Davies'te gol bulduk. Bir tane de iyi pozisyonumuz, iyi şutumuzu kaleci çıkarmıştı. Oyuncu derecelerine bakalım. Rummenigge yedi buçuk almış. Davies yedi. Davies'e bir bakalım nasıl performans sergiledi. Atılan gol bir. İlk golümüzü attı. Maçın tek golünü attı. Derecemiz de bin on üçe kadar ulaştı. Davies'i çıkardıktan sonra birçok farklı yerde kendisini kullanıyoruz. Etinden sütünden faydalanır gibi hissettim kendime. Sol bekte kullandık. Zaten sol bekte iyi performans sergiledi. Ofansif orta sahada forvette. Tabii forvet maç, bunu forvette kullanmamın amacı böyle challenge tarzı farklı yerlerde de değerlendirmekti. Yoksa forvette önermiyorum. O bölgenin kendine has futbolcuları var. Ama forvette de rakibine göre oynayabilecek bir futbolcu. Tabii rakip çok güçlü bir rakibe denk gelseydik böyle bir performans sergileyemeyebilirdi. Henüz de aşinalığı da çok yükselmedi. yüzde yüz aşinalık kazandığında sol bek pozisyonu için çok daha etkili performans sergileyecektir. Hız var, teknik var, çalımları gayet iyi. Şutları yer yere, bitiricilik anlamında sıkıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Pasları kötü değil. Yerden yüksekten pasları da gayet iyi. Savunması da çok yüksek değerlerde olmasa da yine de iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir challenge maçı oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.